Merhaba arkadaşlar.
Dur, acele etme. Hemen. Şimdi başla.
Merhaba arkadaşlar. Bu oyuna hoş geldiniz.
Hepiniz Pervasız Oyun'a hoş geldiniz.
Ve bu yaramaz çocuklar, bu yaramaz bebelerden dondurma çalacağız.
Evet.
Çünkü niye? Yaramazlık yapıyorlar. O yüzden onu çalacağız.
Şimdi bu kadar çocuk var. Bunlardan görünmeden dondurma mı çalacağız?
Hayır, koş.
Aa, lan hemen yakaladı lan.
Baba, bana ver baba.
Dur. Bir dakika, son kez deneyeceğim. Öldüm.
Bak, direkt çalacaksın, kaçacaksın. Ve shift'le sprint yapıyorsun.
Kaç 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 kaç.
Daha hızlı koşmak için sprint yapıyorsun. Shift'le.
Hoppa. Nerede? Bak bak, kovalıyor beni bak.
Kaç kaç baba.
Oo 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 oo. Ne oldu? Geliyor mu?
Geliyor. <gasps>
Ana ana, nasıl kovalıyor lan? Labirente gireriz. Allah! Labirentte bile bizi tutuyor.
Baba bana ver.
Sen oyna şimdi bakalım. Hadi sıra sende. Bu zevkliymiş değil mi?
Arkadaşlar eğer 10.000 like gelirse babamla yine oynarız ama bu sefer de benim avantarımda olur. Hadi like atalım da avantarımı özlediniz. Özlediniz galiba. Allah Allah. Dur bir daha, bir daha.
Olmadı.
Dur bir daha.
Arkalardan birinden yürüt.
Tamam dur şimdi.
Hemen al kaç.
Dur şimdi.
Kaçış yerin olsun ha. Kaç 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 kaç.
Bu efsanevi çaldım o çocuğu.
Peki kaç dakika kaçacaksın? Sonsuz mu?
He?
O zaman döndür.
Baba döndürdurarsam direkt zıplayabilir her an.
Heh. Tamam. Yok yani haritada dön.
Öldüler.
Kapat bunu, kapat. Geliyor mu?
Bakayım.
Geliyor geliyor.
Nasıl ya?
Daha geliyor.
<laughs> Benim bilmediğim şey spring.
Evet. Şu an 3. sıradayız. 1521 puanda. Yakalanma. Kalabalığa çok girme. Ha. Koş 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 koş. Bak burada bir şeyler satın alabiliyorsun.
Baba Roblox'ta o.
1521. Geliyor mu?
Bakayım.
Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Huba huba. Zıplayabiliyor muyuz? Dur bakayım. Oba. Tamam.
Çok iyi.
Stamina'nın hepsini kullanma. Geliyor mu?
Bakayım.
Geliyor geliyor geliyor. Sakın sakın kaç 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 kaç. Dındır dın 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 yap.
Hadi.
Evet. 1521'iz hala.
Niye buna çalıyoruz baba?
Acaba bir şey mi yapıyoruz? Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Bir dakika ver. Aa, acaba ikinci çocuktan çalabiliyoruz mu?
Baba hayat. Ne?
İkinci çocuktan çalabiliyoruz mu?
Çalabiliyorsun bütün çocukların dondurmasına.
Tamam. Şimdi bak bu birinci tur. Tamam mı?
Tamam. Baba.
O Roblox.
Evet.
Gençler biz fakiriz.
Dondurmayı çaldık bak elimizde.
Yiyelim mi hemen çok çabukça?
Yiyebiliyor muyuz?
Bak.
Yiyemiyor. Ha, yedi. Şimdi bir tanesinden daha. Hop.
Almıyorsun ki baba, sadece bir tane.
Bir tane oluyormuş. Nerede bak bak geliyor. Dondurmam bende. Dondurmam bende.
Baba duralım mı acaba, ne yapacak?
Dondurmam bende. Aha.
Allah!
Kaç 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 kaç.
<laughs> Arkana baksana. Bayağı yakın.
Kaç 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 kaç.
Baba yüzüne baksana. Bak yüzüne.
Ya wow wow wow. Uzun atlama.
Çıldırıyor iyice.
Evet.
Kaç baba.
Hayır. Bir yerinden çalabildik mi?
Arkana bak.
Çalamadık.
İki tane. Burada X2 lazım baba.
Bir. Sprint. Ödül diyor. Ne ödülü? Tamam.
Baba o blok iş daha hızlanacaksın.
Bexi Cola.
Sprint'te.
Nasıl içeceğiz? Durarak mı?
Hayır duramıyor. Sprint yaparak daha çok X2'ye daha çok hızlanıyorsun.
Neredeler?
Şurada.
Oba. Gel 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 gel.
Baba.
Bak şimdi hop. Bak.
Bekleyelim biraz.
Bak kaldı orada. Bugladım.
Baba nasıl?
Evet, karakteri bugladık. Karakteri bugladık. Devasa. Geç. Hepsini büyük ol. Ödül. Hazır değil. Bir 10 saniye sonra geliyor.
Evet.
1600.
Bak bu önemli bak.
Evet. Ya kurtuldu bug'dan. Hoppa.
Yani bak da değil mi?
Şimdi tekrar bug'a sokabilecek miyiz bakalım.
Sokamadık.
Keşke birkaç çocuk birden kovalattırabilsek, değil mi?
Aynen.
Evet.
Ama güncelleme gelecek o. Aa baba.
Ne?
Bir tanesi çıktı.
Ulan yaklaştı lan, dur lan.
Tamam.
Bunlar ne yapıyor?
Bu o dükkan sana hediye bir şeyler alıyor.
Peki bu dondurmayı biz kovalatıyoruz. Kaç dakika? Böyle uzun sonsuza kadar kovalattırabilirim.
Ha öyle sonra.
Hala 3. yüz diyor arada.
Eğer hepsini bitirebilirsen bırakıyor seni ve üzüle üzüle gidiyor.
Nasıl bitirebilirsin hepsini?
15 dakika olunca bitirebiliyorsun galiba. Oh!
Ah, yakaladı be.
Ben yapayım mı?
Yap bakayım, sıra sende.
Ben bu sefer bu efsanevi çocuğu alacağım. Efsanevi çünkü o.
Hangisinden? Şu uzun saçtan çal. Çal. E'ye bas, kaç. Kaç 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 kaç.
Sprint sprint sprint.
Aa, 2 dondurma oldu.
Hadi.
Evet.
Sadece bir tane. Hayır o envanter sayısı.
He, envanter numarası o. 1995 doların oldu. Ödülüm var, alabilirsin.
Kullan. Yakalanınca bir dükkana git bakalım dükkan ne satıyor.
Ne bileyim ben oğlum ne varmış. Hoppala. Hoppala.
Baga girecek mi dersin?
Bakın girmeyecek biliyorum. Şöyle hemen ara ara sprint vermelisin. Çünkü daha çok yavaş. Çünkü daha çok hızlanıyorsun.
Evet. 2995 ile üçüncüyüz.
Aa bir tane. Allah. Allah.
Peki burada ne var? Buraya girersen.
Labirent. Biraz zor. O yüzden böyle yapacağım. Görmek için.
Labirentte bizi bulabilir mi acaba? Bir girsene labirente.
Hayır girmek istemiyorum.
Gir gir. Hep aynı yerde koşmayalım. Bir labirenti görsünler.
Dur. Arkadaşlarımız için yapayım.
Evet.
Yallah gidip. Lan lan lan.
Ama aynı yerine niye gidiyorsun geldiği yere? Evet.
Dur. Çünkü burada boşluk var.
Oo bak geldi hemen. Aa, şu dükkana bir bakalım. Ne diyor? Çöl diyor. Cart diyor. Curt. Burada yer var. Burada da altın mücevher satılıyor. İşimiz yok. Dın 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 dın. Geliyor mu?
Baba dondurması da bir de çalmadım.
Sağlam adammış. Şş. Amcaoğlu hop aldım dondurmanı. Hadi görüşürüz.
Baba arkana baksana. Çok hızlı.
Evet.
Çünkü bu efsanevi.
Çünkü biz daha hızlı oluruz ama.
Ne?
Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Dın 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 dın. Önce açıyoruz. Koş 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 koş.
Sprint. Sprint.
Oğlum çok hızlı lan bu.
Çünkü efsanevi baba bu.
Dön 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 dön. Peki burada onu kaybedip ettirebilir miyim?
Ettirebilirsin karıştıra karıştıra.
Tamam.
Her yere karıştıra karıştıra seni bulamıyor.
Hop hop hop. Ayda saklan.
Zıpla! Baba
Zıplamadan oluyor muydu o?
üstünden zıplayarak oluyordu.
Dene bakayım, sıra sende.
Dur bak izle. Şu çocuk gizemli bir çocuk. O yüzden bak izle.
Sesli konuş.
Hoppala!
Vay! Bir daha at fake, bir daha at fake.
Hoppala! Dur.
Bir daha at fake, bir daha.
Bak izle. Hoppala!
Kafasına bastın.
Aha.
Ama labirentte gittiğin yolu buluyor, onu anladım yani.
Aynen çünkü ayak izlerin de görünüyor oyunda.
Bu da böyle bir oyun. Akşama kadar koştur. He?
Evet.
Evet, labirente girdin.
Ama levelleşiyorsun her bir yere gidince. Bir
Hop hop. Kaç kaç kaç. Çık. Çok iyi. Aha ağaca çıktım. Hop hop.
ağaca çıkak mı?
Çıkabiliyor mu ki?
Çıkabiliyorum.
Çık bakayım.
Dur çıkacağım. Aa çıkamıyorum.
Çıkılmaz. Ağaçta durabilirsek ne yapar acaba?
Duracak.
Şu an hala üçüncüyüz.
Labirentte ama üstler, onun üstünden atlayacaksın. Bir de atla üstünden. Hoppa.
Enayi. Dur şimdi bak. Labirenti yaptık değil mi?
Evet, şu an 1,5 dakikadır hayattasın.
<laughs> Tabii ki de. Öyle. Şimdi sprint.
Süreye göre puan veriyor o zaman bu.
Evet.
Ama başım döndü benim, biliyor musun?
Bak. Niye?
Sürekli aynı dön dön kuş, bir esprisi yok ki.
Çık. Baba böylece daha çok yavaş oluyor. Bak.
Hadi yakalan da bitirelim o zaman, başka oyun deneyelim.
Bak. Yakalanalım. Harbi. Kardeş biz yakala. Al dondurmanı.
Evet.
Bak baba bak.
Heh.
Oyundan çıkmadan önce bazı farklı yerler de var. Bak. Abi.
Ama para veriyorsun. 3000'imiz var. Çocuklar %10 daha hızlı. Çocuklar %10 daha hızlı. Yeni çocuklar onların dondurmaları beklediği kum tepelerini keşfet. Roblox'un ikonik ilk günlerinden sonra Tarzan Orman Parkı. Çöle gidelim. 1500 lira çöl. Git bakalım çöle.
Uy! Arkadaşlarımız için bütün her yeri gezelim mi?
Evet.
Oo, yeni çocuklar. Çalalım mı yeni çocuk?
Çal, hemen koşmaya başla.
Oha, bunlar daha çok hızlı. Yok.
Döker bunu, döker. Tepsi getir. Dökmesin, günah, yere basıyoruz ya.
Her neyse. Şimdi tatiliniz nasıl? Değil mi?
Ha, içeride oklar var. Oklara girsene.
Ne? İçeride mi?
He, oklar gösteriyordu labirenti.
Yemin et.
Evet.
Dur gideyim yere oraya bir.
Gir bakalım. Hah. Aynı labirent bence. Aha, yakaladı seni.
Baba bu sefer çocuklar daha çok hızlı.
Evet, bu da böyleydi.
Dur ödüller. Ödüller.
Ödülümüzü alalım. Süre kaldıkça para veriyor. Çok önemli bir şey değil.
Dur dur dur.
Bu halıyı bu oyunda mı kullanıyorsun? Bir saat oynarsan veriyor.
Hayır halı. Bak halıyı alarsa uçabiliyorsun halıyla.
Peki burada ne varmış? He. Böyle gir, sağ ya da sol diyor. Aynen böyle. Dın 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 dın. Hoppa. Evet, bu da böyle bir şeymiş.
Gitmiyoruz Arzu. Niye?
Hop hop. Sıkıcı ama ya. Hep koşup koşup duruyorum. Yaptığım bir şey yok.
Hayır baba, bazıları bütün her şeyi yere gezince klasik yeri bütün çocukları 2 tane 5 saniyede dayanabilirsen.
Bence bugün git. Hafta cuma seninle gideceğiz.
Biz geliriz. Kemal İspanya'dan bakacağım.
Dın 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 dın. Hop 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 pala.
Arkadaşlar keşke bizim Roblox gift kartı olsaydı değil mi?
Neyse yeter bu kadar bu oyunda.
Baba yeterli değil.
Başka bir oyun deneyelim.
Yeterli değil. Bak niye biliyor musun? Gir buraya.
Tamam girdi. Bunu da mı deneyelim?
Ha.
İyi hadi bunu da deneyelim.
Evet arkadaşlar.
Burası da çölmüş bakalım. Burada da klasik kaçıyorsun.
Klasik. Baba arkana bak.
Baktım.
Daha hızlı.
%10 daha hızlı olması önemli değil ki. Biz zaten hızlıyız.
Baba.
Yani bir espri olması lazım. Saklanabilmen lazım. Veya birden fazla kişi arkana takabilirsen daha güzel olur. Şöyle şöyle. Hop hop. Hop. Aha aladı.
Baba bunlar daha çok hızlı ha. Sana söyleyeyim.
Evet biraz daha hızlı ama birden fazla kişiyi arkana takmadıkça bir manası yok.
Aynen arkadaşlar.
O zaman kendinize iyi bakın.
Evet.
Bana bak.
Evet.